Bu dört numarayı öğrenin ve bir daha asla çamaşırhaneye gitmenize gerek kalmayacak. 1. Beyaz kıyafetler zamanla sarıyken ne yapmalı? Kıyafetleri bir leğene koyun. 5 diş macunu miktarı, biraz tuz ve uygun miktarda çamaşır deterjanı ekleyin. Sonra 50 derece ılık su ekleyin ve 10 dakika bekletin. Ardından nazikçe ovalayın. Sarı lekeler tamamen çıkacaktır. İkinci, yağ lekesi olan giysiler 300 tane tuz ekleyin. Birkaç damla bulaşık deterjanı ekleyin. Suda ovalayın. Hemen temiz ve yeni olacak. 3'ün, giysiler nemli ve küflü olduğunda ne yapılmalı? Diş macunu, tuz, çamaşır tozu ve beyaz sirke ekleyin. 60 derece ılık suda 10 dakika bekletin. Sonra birkaç kez ovalayın, lekeler tamamen çıkacak. 4. Siyah kıyafetler zamanla solar. Uygun miktarda çiçek suyu, 800 tanecik sofra tuzu ve uygun miktarda çamaşır deterjanı ekleyin. Ilık suda 20 dakika bekletin. Sonra nazikçe ovun ve kıyafetler yeni gibi görünecek. 5. Yağ lekesi olan kıyafetler. Diş macunu ve bulaşık deterjanı ekleyin. Sonra suda ovun. Hemen temiz ve yeni olacak. 6. Sarı yakalar göz alıcı ve dışarıda giymesi utanç vericidir. Sıcak suya tuz, çamaşır deterjanı, beyaz şarap ve beyaz sirke ekleyin. Lavaboda ıslatın ve bir dakika nazikçe ovun. Yaka yepyeni görünecek. Daha fazla yaşam hilesi öğrenmek için beni takip edin.